Bazı arkadaşlar benimle uğraşmaktan ne yoruluyorlar ne de usanıyorlar. Ama siz de biliyorsunuz ki onlar daha bu işin içinde yokken bile ben içerik üretiyordum. Beni saygısızca eleştirenler mi dersiniz? Videolarına konu edenler mi dersiniz? Hala ürettiğim videolara
Videoların çok cringe. Çalıntı video üretiyorsun. Komik değilsin.
diyenler var. Bunları söyleyenlere şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, biz iki milyon aboneye doğru merdiveni dayamış bulunmaktayız. Ve siz hala yapmaya devam ediyorsunuz. Sosyal medya kocaman bir okyanus ve herkes birbirinden gördüğü içerikten konu, konsept alabilir. Bazıları akım olabiliyor çünkü bazıları challenge olabiliyor. Bazıları da komik videolar olabiliyor. Beni iki bin on dokuzdan, iki bin yirmiden, iki bin yirmi birden, iki bin yirmi ikiden tanıyanlar bilir ne kadar özgün içerikler ürettiğimi. Cin videolarımı bilenler bilir, okul videolarımı bilenler bilir, burç videolarımı bilenler bilir. O zaman hala benimle uğraşmaktan bıkmayanlara buradan bir şey söylemek istiyorum. Ha pardon, şuradan. Siz konuşmaya devam edin, biz yükselmeye devam ediyoruz. Görüşürüz.